Sana yardım edeceğim. Çok teşekkür ederim genç adam. Tam o sırada bir adam gelir ve der ki, baba acele et. Bana biraz para ver. Yaşlı adam cevap verir. Oğlum, dün sana bütün haftanın parasını verdim. Bana bir daha sorma. Benim de kendi harcamalarım var. Oğul der ki, o zaman neden beni doğurdun? İster beğen ister beğenme bana para vermek zorundasın. O yüzden şimdi çıkar. Acele et. Baba cüzdanından biraz para çıkarır ve der ki, benim tek sahip olduğum bu. Oğul cüzdanı kapar ve der ki, o zaman bu ne? Bu nereden çıktı? Ağlayan baba, o parayı geri ver. O kira ve ilaçlarım için. Sus baba. Ağlamayı bırak. Hep aynı eski hikayeler. Artık senden nefret ediyorum. Ve bu parayla ne yapacağımı biliyor musun? Her şeyi mahvedeceğim. O kadar çok eğleneceğim ki hayal bile edemezsin. Ve bir şey daha, oğlumla kalacaksın. Ona bakacaksın. Onu besleyeceksin. Anladım. Bu parayla eğleneceğim. Ve o gidiyor. Ağlayan yaşlı adam küçük çocuğun yanına gidip, hadi oğlum, hadi bir şeyler yiyelim diyor. Çocuk, büyük baba, ben de büyüdüğümde babama kötü davranacağım diyor. Hayır oğlum, kesinlikle hayır. Belki başına kötü bir şey geldi ama o hala iyi bir oğul. Hadi gidelim. Adam parkta eğlenirken gözleri bir banknota takıldı. Onu almaya çalıştı ama biri çekti. Banknotu takip etti ve sonra başka biri aldı. Bekle, bekle dostum, o para benim. Adam, utanmıyor musun? Oğlun için böyle mi örnek oluyorsun? Bak genç adam, bu işe karışma. Beni tanımıyorsun. Kim olduğumu biliyor musun? Şu güzel gömleğime, güzel ayakkabılarıma bak dedi. Diğer adam, kimi etkilemeye çalıştığını bilmiyorum. Gördüğüm tek şey her rupiyi kazanmak için çok çalışan yaşlı babasından faydalanan bir adam ve sen onu böyle sömürüyorsun. Sence bu adalet mi? Hiçbir ders dinlemiyorum, özellikle de bir yabancıdan. Adam cevaplıyor, bir önerim var. Eğer benimle gelirsen sana tüm bu parayı veririm dostum. O tür para için seninle her yere gitmeye hazırım. Tamam, o zaman beni takip et. Hey, beni nereye götürüyorsun? Dinliyor musun? Adam, sadece izle diyor. Bir kadın yaşlı adamın yanına geliyor ve bana bir şiş ver diyor. Yaşlı adam cevaplıyor, evet hanımefendi, her şeyi üzerine koyacağım. Ah, nasıl ellerinle dokunmaya cesaret edersin? Ah, sadece ellerine bak. Hayır, hayır, hemen temizlik çağırıyorum ki burayı kapatabilsinler. Lütfen hanımefendi, bana bunu yapmayın. Ve kadın uzaklaşıyor. O kadın babama nasıl böyle davranabilir? Adam onu durdurur ve der ki, hiçbir yere gitmiyorsun. Babanın neler yaşadığını gerçekten görmeni istiyorum. Hadi oğlum, hadi gidelim. Burası tehlikeli. Yaşlı adam eşyalarını satmak için torunuyla birlikte başka bir yere gider. Bir adam gelir ve yaşlı adamın şapkasını çıkarır. Hey yaşlı adam, söyle bana, bugün bana ne yedireceksin? Lütfen efendim, bize zarar verme. Bak torunum korkacak. Ayrıca ızgara bozuldu. Ah, ızgara bozuldu. Ya sadece alırsam? Ha? Tam o sırada oğul gelir ve der ki, senin sorunun ne? Kendi yaşındaki insanlarla dövüşmek. Adam der ki, evet yorgunum. Hadi o zaman. Başka bir adam der ki, bu tarafa gel. Adam şapkayı fırlatır ve kaçar. Yaşlı adam, affet beni oğlum. Oğluna iyi bakamadım. Haklıydın. Yaşlandım ve işe yaramaz oldum dedi. Hayır baba, sana bağırıp para istemeye hakkım yoktu. Ben de çalışmalıyım. Ben berbat bir oğlum. Şimdi sonunda anladım. Senden nasıl affetmeni isteyeceğimi bile bilmiyorum. Şimdi yükümü taşımak için ne kadar çok çalıştığını anlıyorum. Bana istediğim her şeyi verdin. Beni affet baba. Yaşlı adam, oğlum bir gün değişeceğini hep biliyordum. Tanrı seni her zaman güvende tutsun dedi.